Mutlu akşamlar diliyorum sevgili seyirciler. Ben Melisa Çizmeci, Galatasaray Televizyonu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Saatlerimiz on dokuz sıfır beşi gösteriyor. Ana haber bültenimiz başlıyor. Dop dolu bir gündemimiz var. Detayları sizlere aktaracağız. İlk olarak dün akşama götürelim sizleri. Galatasaray bildiğiniz gibi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonundan başlamak üzere Puma ile beş yıllığına anlaşmaya vardı. Resmi forma sponsorumuz Puma oldu sevgili seyirciler. Anlaşmanın imza töreni geçtiğimiz hafta gerçekleşmişti. Formalarımızın görücüye çıktığı günse dün Galatasaray Adası'ndaydı. Gerçekten çok güzel. Bugün üzerimde gün ortası programında beyaz formamız vardı. Şimdi de parçalı formamız var. Hepsi birbirinden güzel tasarımlar. Dün akşam görkemli bir geceyle tanıtıldı. Detayları getirelim ekranlarınıza.
Şampiyon Galatasaray'ın iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu formaları Boğaz'ın incisinde tanıtıldı.
Camiası bir arada ekranlarınıza da geliyor bir taraftan.
Türkiye'nin en büyüğü ve dünya markası Galatasaray'la dünyanın önde gelen global spor markası Puma arasında imzalanan yeni sponsorluk anlaşmasının ardından yeni formalarımız Galatasaray Adası'nda gerçekleştirilen görkemli bir törenle tanıtıldı. Puma'nın iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş futbol sezonu için özel tasarladığı Galatasaray formaları, "Asaletinle Kükre" sloganını taşıyan bir kampanyayla ilk defa görücüye çıktı.
Biliyorsun, tek ihtimal var kaderinde. Doymuyorsun ilklere, enlere, zaferlere. En şanlı hülyalara dalmadan önce yıldızları baştan sayıyorsun her gece.
G S Store Puma yeni sezon forma tanıtım lansmanı, Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Dursun Aydın Özbek, yönetim kurulu üyeleri, futbol A takımı oyuncularımızdan Kerem Demirbay, Lucas Torreira, Leo Dubois, Berkan Kutlu ve yeni transferimiz Michy Batshuayi ile Galatasaray camiasının katılımıyla gerçekleştirilirken futbolcularımıza ise yoğun ilgi vardı.
Bildiğiniz üzere bu sezondan itibaren Galatasaray'ın resmi forma sponsoru Puma markası olacak. Galatasaray'ın tüm branşlardaki forma ve ürünlerin tanı-, tasarımında üretimine kadar olan süreçte Puma ile beraber çalışacağız. Puma ile olan işbirliğimizi biz bir forma sponsorluğu olarak görmüyoruz. Sahip oldukları tecrübe ve global gücün inovasyon konusundaki liderliklerinin en önemlisi de çözüm, üretme odaklı iş yapış şekillerinin bu işbirliğini stratejik bir ortaklığa taşıyacağına inanıyoruz.
Bu gecenin mottosu enlerin takımı, enlerin forması. Ben bir ekleme yapıyorum ve en büyük başarılar bizi bekliyor diyorum. Kendilerine bu anlaşma için teşekkürlerimi sunarım. Geçen sezonların aksine bu sene üç farklı kategoride forma ürettik. Profesyonel maç forması, maç forması ve taraftar forması. Taraftar forması bizim yeni formamız. Bu formanın fiyatı bin dört yüz doksan dokuz lira değerli Galatasaraylılar. Uygun bir seviyede tutmaya çalıştık. Türkiye'nin her köşesindeki Galatasaraylıların orijinal formaya ulaşabilmesini sağlamak istiyoruz. Bu forma vesilesiyle taraftarlarımızdan önemli bir ricam olacak. Biz korsan ürünlere karşı hukuki mücadelemize devam ediyoruz. Ama burada en önemli görev taraftarlarımıza düşüyor. Orijinal formaları Galatasaray Store ürünlerini alarak ve korsan ürünlerden uzak durarak bize destek olsunlar. Ben kalbi Galatasaray'la çarpan herkesin korsan ürünlere karşı olacağına ve kulübümüze destek vereceğine inanıyorum. Bu sezon üç kategoride toplam forma, forma satış hedefimiz bir milyon olarak belirledik. Türkiye'de bir rekor olacak bu hedef. Bizi Avrupa'da forma satışlarında da ilk beşe taşıyacak. Galatasaray her zaman ilkleri başardı. Bu da sadece Galatasaray başarabilir. Bunu da hep beraber başarabiliriz. Bu güzel <laughs> yağmurlu gecede Galatasaray Store'un son dönem başarılı gidişatına katkıları olan tüm arkadaşlarıma teşekkürlerimi gönderiyorum. Hedefimiz bu sene bir milyon forma değerli Galatasaraylılar. Burada gördüğünüz counter satıldıkça önümüzdeki sezon başında tekrar bakacağız. İnşallah bir milyonda geçmiş olacağımızı düşünüyorum. Herkesi bu yeni kreasyonumuzu, yeni formalarımızı almaya davet ediyorum. Bize bu manada büyük destek sağlarsınız. Onun için e, çıkar çıkmaz storelara hücum ve forma satışını buradan başlatıyorum.
Başkanım şu anda dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza indi sizin almanızla birlikte.
Evet arkadaşlar, forma satışlarımız başlamıştır. Birinci forma Galatasaray Store'un bana hediyesi. Bu hediyeye karşılık ben şu anda Galatasaray Store'a ilk siparişimi veriyorum ve sadece akrabalarıma, torunlarıma ve çocuklarıma dağıtmak üzere yüz tane forma satın alarak başlıyorum.
Evet.
Rüyalara dalmadan önce yıldızları baştan sayıyorsun her gece.
Puma'nın Galatasaray için tasarladığı formalar sahip oldukları teknolojik özellikleriyle de dikkat çekiyor.
Bu forma bir meydan okuma.
Futbolcuların sahada giydiği formaların tamamı optimal performans ve konfor sağlayan inovatif teknolojilerle donatıldı.
Güneşi kıskandıran bir meşale. Gönlümüzden taşan, herkesi tek kılan sarı kırmızı bir beste. Bu forma tarih. Kalemiz zaten senin.
Ultrawave materyal teknolojisi içeren formaların dört tarafı esneyebilen özel yapısı, ağırlık ve sürtünmeyi azaltarak futbolcuların sahada daha rahat hareket etmelerine imkan tanıyor.
Şimdi yeni destanlar ve yepyeni gururlar yaşayacağız hep birlikte.
Galatasaray'ın yeni sezon formaları kullanılan benzersiz kumaş, kalıp ve dikiş uygulamaları sayesinde Puma'nın şimdiye kadar ürettiği ve dünyanın en hafif performans tekstili olma özelliğini taşıyor.
Koy elini kalbine ve göğsünü gere gere.
Puma'nın Galatasaray için tasarladığı iç saha, deplasman ve üçüncü formaları Puma ve Galatasaray Store mağazalarının yanı sıra galatasaray store nokta org ve puma nokta com sitelerinden satışa sunuldu.
Çok görkemli bir geceydi. Her şey çok güzeldi gerçekten. Formalarımız görücüye çıktı. Çok da beğenildi. Tabii ki bu lansman öncesinde sizler için özel röportajlar gerçekleştirdik. Şimdi o röportajlarla sizleri baş başa bırakıyoruz.
Bugün de burada adamızda yeni iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşten itibaren takımımızın takımımız Puma ile sahaya çıkacak. Dolayısıyla onun keyfini yaşıyoruz. Puma ile e, inşallah önümüzdeki sene yirmi beşinci şampiyonluk ve beşinci yıldızı da kutlamayı düşünüyoruz. E, ben e, herkese iyi eğlenceler diyorum. En önemli şey e, bir milyon adet forma hedefimiz var. bir milyonluk forma hedefi, e, hedefi bizi Avrupa'da beşinci sıraya taşıyor forma satışlarında. Zaten satış fiyatlarımız da çok iyi. Bu arada e, herkesin forma alabilmesi için üç kategori forma yaptık. Ee, özellikle taraftarımızın alacağı üçüncü kategori forma e, korsanla savaş yapmak üzere planlanmış bir forma. Dolayısıyla e, taraftarımıza buradan çağrım, e, korsanla yapılan savaşta formalarımı bizden alsınlar. bir milyon hedefine biz onlarla beraber ulaşalım. Bütün zaferlerde, bütün e, başarılarda onların büyük izi var. Burada da onları formalarımızı almaya davet ediyorum. Ve bütün e, taraftarlarıma buradan saygılar gönderiyorum. Gözlerinden öpüyorum herkesin.
E, çok ciddi bir emek verdik bu lansman için. Çünkü on senenin sonunda ilk defa Galatasaray e, Forma sponsorunu değiştirdi. Bu bizim için çok köklü ve radikal önemli bir değişiklikti. E, Puma gibi Avrupa'nın çok önemli bir markasıyla devam ediyoruz işbirliğimize. E, bu akşamın en güzel şekilde Galatasaray'a ve Galatasaray camiasına yakışır şekilde olması için uğraştık. E, sağ olsun Puma da bize bu konuda çok destek verdi. Biliyorsunuz akşam üzeri e, ilk teaserımız yayınlandı ve arkasından da satışa çıktık. Buradan Galatasaray taraftarına bir kez daha teşekkür etmek istiyorum sizinle beraber. Çünkü daha henüz iki buçuk saatte on bin adete yakın bir forma satışı gerçekleşti. Bu çok ciddi bir rekor. Yani e, bugüne kadar ne Türkiye'de ne Avrupa'da ben eşi benzeri olduğunu düşünmüyorum. Geçen seneyi yedi yüz yirmi bin adet forma satışıyla kapattık. Bu Avrupa'da zaten ilk beşte bir rakam. E, bu sene de çıtayı bir milyon adet olarak koyduk. E, bu sene geçen senelerden farklı olarak aynı anda üç formayı ilk defa satışa çıktık. E, aynı zamanda formanın yanında e, oyuncularımızın hem antrenmanda hem de deplasmanlarda giyeceği ürünleri de formalarla beraber satışa çıktık. Onlar da çok beğenildi bu arada. Yani çok ciddi e, olumlu yorumlar geliyor. Sağ olsun e, Galatasaray taraftarına çok teşekkür ediyoruz gösterdikleri ilgiden dolayı.
İlklerin ve enlerin takımı olarak, kulübü olarak Galatasaray'ımız, Galatasaray'ımıza yakışan global markalarla çalışmak. Puma da global bir marka. Ee, inşallah tasarımları göreceğiz. Ee, ben oldukça beğendim. Ee, bize yakışan Puma da aslında bizim yirmi dördüncü şampiyonluğumuzda, e, gururla kutladığımız yirmi dördüncü şampiyonluğumuzda yirmi beşinci şampiyonluk ve beş yıldız yolunda da, e, Puma için de önemli bir, e, sponsorluk başlangıcı olacak. E, her iki global markaya da hayırlı uğurlu olsun.
Armanın olduğu her forma güzel, evet. Tabii ki parçalı hepimiz için çok özel. Her zaman için en çok tercih edilen formamız o. Benim için de formalı. Bir de o üçüncü formamız. İlk defa farklı bir renkte forma. O bence çok güzel bir tasarım. Çok ilgi göreceğini, çok beğeni alacağına inanıyorum. Biz uzun zamandır başka bir markayla birlikte çalışıyorduk. Onlara da çok teşekkür etmek lazım. Gerçekten birlikte çok güzel günler yaşadık. Çok başarılı lansmanlar, çok büyük forma satışları gerçekleştirdik. Ama artık yeni bir sayfa açılıyor. Galatasaray armasıyla Puma bir araya geldi. Bence önemli bir tarihi gün yaşıyoruz. İlk defa Galatasaray Puma armalı formalarla mücadele edecek. Bu hepimiz için yeni bir enerji, yeni bir başlangıç demek. Bence güzel olacak. İki marka birbirini zirveye taşıyacak. Çok ciddi bir e, ses getireceğine inanıyorum. Elit A kategorisinde yer aldığımız, bugün dünyanın çok önemli futbol kulüplerinin zaten birlikte çalıştığı bir markayla Galatasaray'ın bir araya gelmesi bence çok büyük Günlerin, büyük başarıların habercisi olacak.
Galatasaray dünya devi Puma ile beraber e, güzel bir işbirliğine girdi. Anladığım kadarıyla da, incelediğim kadarıyla da e, bize Galatasaray Kulübü'ne büyük bir katkı sağlayacak. Bu aynı zamanda bir Galatasaray Kulübü'ne sağladığı katkı aynı zamanda Puma'ya da katkı sağlayacaktır. Yani win-win bir proje. E, hep beraber e, Avrupa'nın zirvesine çıkarız diye düşünüyorum Puma ile beraber. Formasına bu seneki satışlardan da biliyoruz. Formasına müthiş bir ilgisi var. Yeni, şimdi marka değişikliği de zaten yeni bir istek, yeni bir arzu uyandırdı. E, bence zamanında bir hamle olmuş. E, müthiş bir gelecek bekliyor bizi Puma ile beraber. Bence talep çok yüksek.
Yeni formamızın, yeni sponsorumuzla beraber lan- lansman tanıtımı var. Biz de çok mutluyuz. Ee, bugün fo- formayı tanıttıktan sonraki görev aslında hepimize düşüyor. En başta biz taraftarlara, yöneticilere, hepimize düşüyor. Formamıza sahip çıkıp formamızı satın alacağız. İnşallah. Ee, çok güzel bir gün. Hepimiz de çok mutluyuz.
Hakikaten Galatasaray tarihinin en önemli sezonuna başlıyoruz. Uzun yıllardır beraber olduğumuz bir markadan başka bir e, en önemli markaya geçiyoruz. Umarım e, Puma bize çok uğurlu gelecek. Çok güzel bir anlaşma yaptık Puma'yla. E, Galatasaray'ın menfaatinin en üst düzeyde olduğu bir anlaşma yaptık. E, tarihin en iyi anlaşması denilen Nike anlaşmasının üzerine çıktık. E, ürünler de muhteşem. Bugün e, sosyal medyayı takip ettiğimde özellikle formalar haricindeki yan ürünlere inanılmaz taraftarımızın e, beğenisi ve e, güzel bir ilgisi var. Onun için çok heyecanlıyız. İnşallah Puma ile beraber bu sezon beşinci yıldızımızı e, takacağız. Bugün e, bu yıl bir milyon yeni Puma satacağız. Gelecek yılda beş yıldızlı Puma'yı bir buçuk milyon satacağız inşallah. E, tek hayalimiz Galatasaray'ın en güzel ürünleriyle, en güzel parçalarıyla güzel bir sezon geçirmek ol- olmasını diliyorum yani.
Çok olumlu görüşler var. Ee, uzun yıllardır bu sektörden birisi olarak da birçok forma lansmanına şahit olduk ki Galatasaray'ın her forma lansmanını takip ederim. Uzun zamandır ilk defa bu kadar güzel yorumların olduğu, e, herkesin e, güzel yorumlar yaptığı bir lansman yaşıyoruz. Ee, İnşallah bu sene son dört yıldızlı formamızı giyiyor olacağız. O yüzden e, bizim için çok önemli bir forma.
İnşallah, evet.
E, belki de hani taraftarımız için koleksiyon niteliğinde bir forma olacak bu. E, hedeflerimiz zaten hani her sene büyüterek gidiyoruz e, Galatasaray Store olarak. Taraftarımıza daha layık olmaya çalışıyoruz. Buradaki en önemli nokta şu Deniz. Biz taraftarımız özellikle bir önceki sponsorumuzda takımımızın giydiği ürünlere çok ulaşım sağlayamıyordu. Evet. Ve bu konuda gerçekten sosyal medyada bize karşı işte store bu ürünleri neden satmıyor vesaire gibi yorumlarla çok karşılaşıyorduk. Bu yeni anlaşmada özellikle buna çok dikkat ettik. Ee, sağ olsun Puma da bizi bu konuda hiç üzmedi, kırmadı. Ee, bundan böyle ta- takımımızın giydiği her ürün e, taraftarımızın beğenisine sunuluyor olacak.
Galatasaray arması taşıyan Yani her kumaş diyeyim zaten ayrı bir şey oluyor. Yani o formayı giyen zaten oyuncumuz da ayrı bir kişilik oluyor, bir karakter oluyor. Milli takımda da bunun örneğini zaten çok iyi görüyoruz. Dolayısıyla yani ben bu senenin de bize çok güzel getireceğine e, inanıyorum. Ama aynı zamanda da taraftarlar olarak ya da bütün camia olarak da kulübümüzü desteklemek adına da kulübümüzün sahip olduğu formayı taşımanın da esas olduğuna inanıyorum.
Vallahi muazzam bir heyecan burada olmak. Bu sene ayrı bir anlamı var bu senenin. Ee, çok güzel bir sezon olacağını düşünüyorum. Formalar da çok güzel. Ee, buraya gelirken az önce sosyal medyaya bakıyordum. Formalara muazzam bir e, tepki var. Sosyal medyada acayip bir e, etkileşim var. Yani e, taraftarlar da çok beğendi. Bence harika olacak.
Sizin favoriniz hangisi?
Benim açık beyaz. Yani beyaza göz, gözü diktim.
Beyaz gerçekten çok değişik ve güzel.
Aynen. Hakikaten çok güzel bir forma. Bir de e, deseni olması vesaire, hani yandaki sarı kırmızı detayları çok düşünülmüş belli ki. Hani hep diyorlardı işte e, G S Store tarafı ya muazzam bir forma geliyor, görünce hayran olacaksınız vesaire diye ama bu kadarını beklemiyordum açıkçası.
Gerçekten formalarımıza rağbet büyük. Sizler de yazmışsınız. Şimdi görüyorum sevgili seyirciler. Biraz paylaşayım. Öğlen de burada interaktif bir yayın yapmıştık sizinle birlikte. Dediğim gibi beyaz forma çok beğenildi. Beyaz forma favorim demiş bir taraftarımız. Siyah forma çok hoş gözüküyor. Alternatif formamızdan bahsediyorlar. Üçü de birbirinden güzel. Formalar çok güzel demiş bir taraftarımız. Kırmızı siyah forma zannediyorum alternatif formadan bahsediyor. Parçalı zaten bir klasik. Ben de parçalı formamızı da çok beğendim gerçekten. Dediğimiz gibi her şey, her forma birbirinden güzel. E, alternatif formayı beğenmişler. E, bir taraftarımız da ben beyaza değil siyaha gidiyorum demiş. E, alternatif formamızı beğendiğini söylemiş sevgili seyirciler. E, tabii ki herkesin bir favorisi var ama üç formamız da gerçekten tasarım bakımından çok güzel, bunu söyleyelim. E, biliyorsunuz çeşitli fiyat bandında formalar satışa sunuldu. Profesyonel forma, maç forması ve taraftar forması şeklinde. Aynı zamanda dediğimiz gibi parçalı formamız var, beyaz formamız var ve alternatif formamız var. Beğenilerinize sunulur. Korsana hayır diyoruz. Bunun bir kez daha altını çiziyoruz sevgili seyirciler. Şimdi futbol takımımızla ilgili haberlerimizle devam edelim. Sarı Kırmızılıların sağlık kontrollerinden geçtiğine ilişkin açıklama yayınlandı. Hemen bakalım.
Galatasaray futbol A takımımız yeni sezon hazırlıklarına sağlık sponsorumuz Medicana Sağlık Grubu'yla başladı. A takım Medicana Ataköy Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçti. Yeni sezon ve hazırlık maçları öncesinde göz, ortopedi, genel cerrahi, göğüs hastalıkları, kardiyoloji, kulak burun boğaz ve dahiliye muayeneleri yapıldı. Muayenelerin ardından futbolculara radyoloji, E K G, eko, efor, solunum fonksiyon testi, kan ve idrar tetkikleri de yapıldı. Sarı Kırmızılı futbol takımımız yeni sezon hazırlıklarını sürdürüyor. Detayları almak için kameralarımızı Florya Metin Oktay tesislerine çeviriyoruz. Sözü Deniz Gülen'e bırakıyorum.
Teşekkürler Florya Metin Oktay tesislerinden mutlu akşamlar diliyorum. Galatasaray'ımız iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu hazırlıklarına tüm hızıyla devam ediyor. Tabii İstanbul etabındayız. Kampın bir diğer etabı Avusturya'da olacak. Avusturya'ya gidene kadar da İstanbul'da hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Peki bugün neler yaşandı? Biraz sabah saatlerinden akşam saatlerine kadar neler oldu Florya'da ve futbola dair bunu sizlerle paylaşalım. Tabii her sezon başı olduğu gibi oyuncuların bir sağlık taraması vardır. E, bu sabah da yine oyuncularımız e, sponsorumuz Ataköy Medicana Hastanesi'nde sabah saatlerinde sağlık kontrollerinden geçtiler ve o sağlık kontrollerinin ardından da e, bir grubun daha tamamlandı. Tabii bu sağlık kontrolleri yarın ve pazartesi günü de devam edecek. Bunu da aktarmış olalım sizlere. Tabii bir grup oyuncumuz sabah saatlerinde sponsor hastanemizde sağlık kontrollerinden geçerken bir diğer grupta burada sabah ilk antrenmanda fitness çalışmasını gerçekleştirdiler. O fitness antrenmanı yapıldı. Günü çift antrenmanla geçirdi Galatasaray'ımız. Sabahki ilk antrenman salonda fitness üzerine yapıldı. Ardından günü Florya Metin Oktay tesislerinde geçirdi oyuncularımız ve akşam saat on yedi itibariyle de günün ikinci çalışması vardı. Tüm oyuncularımızın katılımıyla gerçekleştirildi bu antrenman. Tabii milli takıma giden oyuncularımızın yokluğunda yapılıyor bu hazırlıklar. Akşamki çalışmaysa yine ısınma hareketleriyle başladı. Dinamik ısınmayla başladı. Ardından üç grup halinde bir pas çalışması, jokerli pas çalışması vardı. Ana bölümde de yine dar alan oyunuyla birlikte bu akşamki antrenman tamamlandı. Böylelikle Galatasaray'ımız e, günün ikinci çalışmasını da tamamladı. Hazırlıklar devam edecek. Yarın tek antrenman var. Sabah yapılacak antrenmanla birlikte hazırlıklar sürecek. Tabii salı gününe dek İstanbul'da futbol takımımız çalışmalarını sürdürecek ve salı günü de Avusturya, Avusturya kampı için hareket edecek takımımız öğle saatlerinde. Ardından orada Avusturya'da da e, günün ilk çalışmasını gittiğimiz gün yapacağız. Bunu da aktarmış olalım sizlere.
Futbol takımına dair notlar bu şekildeydi. Hazırlıklar dediğimiz gibi tüm hızıyla sürüyor. Biz de gün gün sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Florya notları bu şekildeydi.
Teşekkür ediyoruz. Gelişmeleri almayı sürdüreceğiz. Kolay gelsin. Kulübümüz Nicolo Zaniolo'nun Atalanta'ya kiralanması konusunda bir açıklama yayınladı. Hemen açıklamayı sizlere aktaralım. Galatasaray Sportif A Ş profesyonel futbolcu Nicolo Zaniolo'nun Atalanta kulübüne geçici transferi konusunda anlaşma sağlandığını kamuyu aydınlatma platformuna bildirdi. Konuyla ilgili KAP'a şu açıklama yapıldı. Profesyonel futbolcumuz Nicolo Zaniolo'nun iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu için şarta bağlı zorunlu satın alma opsiyonuyla geçici transferi konusunda Atalanta ile anlaşmaya varılmıştır. Yapılan anlaşmaya göre Atalanta şirketimize altı milyon dört yüz bin euro geçici transfer bedeli ödeyecektir. Satın alma opsiyonunun gerçekleşmesi durumunda kesin transfer bedeli on beş milyon beş yüz bin eurodur. Ayrıca maksimum iki milyon euro tutarında şarta bağlı bonus anlaşmada yer almaktadır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Şampiyonluk kupamız Trakya'da taraftarlarımızla buluştu. Şimdi sizleri Baba Eski'deki şampiyonluk kutlamalarına götürüyoruz.
Şampiyonluk kupamız Trakya'da taraftarlarımızla buluştu. Baba Eski Galatasaray Taraftarlar Derneği yirmi dördüncü şampiyonluğumuz dolayısıyla Şampiyonun Gala Gecesi etkinliğini düzenledi. Taraftarlarımızın şampiyonluk kupamıza yoğun ilgi gösterdiği ve Baba Eski Belediye Başkanı Doktor Fırat Yayla'nın da katıldığı organizasyonun açılış konuşmasını dernek başkanı Hakan Aydıner yaptı. Geceye katılan eski yöneticilerimizden Dilek Kutlu'yla derneğe katkıda bulunan isimlere plaket verilirken Dilek Kutlu davetlilere hitap etti. Yönetim Kurulu muhasip üyemiz İbrahim Hatipoğlu telefonla bağlanarak eski futbolcularımızdan Cevat Prekazi ve Bafetimbi Gomis de gönderdikleri mesajlarla etkinliğe katılım sağladı. Şampiyonluğumuzun kutlandığı etkinlikte taraftarlarımız söylenen marşlarla keyifli vakit geçirdi. Eski yöneticilerimizden Dilek Kutlu ile Baba Eski Galatasaray Taraftarlar Derneği Başkanı Hakan Aydıner kanalımıza da açıklamalarda bulundu.
Öncelikle Sayın Başkanıma çok teşekkür ederim. Bugün harika bir organizasyon yapmış. Biraz önce de söyledim. Kendisi mekan değişikliğinden dolayı yağmur yağdı. Bir mekanı başka bir yere taşımak hem çok zor hem de çok üzgün gördüm onu. Ona da dedim ki ayçiçeklerinin suya ihtiyacı vardı. Taraftarın da kupayla buluşmaya. Ayçiçekleri suya kavuştu. Taraftar da sayenizde kupaya kavuştu. E biz daha ne isteyelim, mekan fark etmez. Tekrardan hem beni davet ettikleri için hem bu harika organizasyon için, emekleri için çok teşekkür ediyorum kendilerine. Tabii ki bir e, Trakyalı olarak yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve bu yirmi dördüncü şampiyonlukta Baba Eski'de hep beraberdik. İnşallah yirmi beşincide de beşinci yıldızı burada Sayın Başkanımla beraber güzel bir organizasyonla kutlayacağız.
Ee, şimdi yağmurla gelince ben Dilek Hanım dediği gibi biraz üzüldüm ama en azından arkadaşlarla birlikte burada toplanabildiğimiz için ve bu yağmurun bereketiyle birlikte nice şampiyonluklara senede inşallah beşinci yıldızı takıp çok daha güzel bir eğlencemiz olur. Herkese çok teşekkür ederim.
Şampiyonluk kutlamaları tüm hızıyla devam edecek. Şimdi de kadın futbol takımımızın gündemine geçeceğiz. Sevgili seyirciler, Sarı Kırmızılar sezonu şampiyon tamamladı. Bugün de Şampiyonlar Ligi'nde rakibimiz belli oldu. Teknik direktörümüz Metin Ülgen de gün ortası programımıza bir bağlantı gerçekleştirdi ve Şampiyonlar Ligi'ndeki rakibimizi ve hedeflerini anlattı. UEFA Kadınlar Şampiyonlar Ligi birinci tur kura çekimi İsviçre'nin Nyon kentinde gerçekleşti. Galatasaray Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımızın UEFA Kadınlar Şampiyonlar Ligi birinci turunda sekizinci gruptaki rakibi Racing F C Union Lüksemburg oldu. Takımımız karşılaşmayı kazanması halinde Big Shymkent, Sofya galibiyle ikinci tura yükselme mücadelesi verecek.
Sezon başında hayallerimizin e, koyarken hayallerimizin başında e, Türk olmayan takımları yenmekti ve Şampiyonlar Ligi şampiyon olduk, Şampiyonlar Ligi'ne katıldık. E, bu mutluluğu yaşadık biliyorsunuz, harika bir e, kutlama yapıldı. E, hala da yapılıyor. E, şimdi e, rakibimiz belli oldu. sekizinci grupta Racing Union diye Lüksemburg takımı. E, ona da hazırlanacağız en iyi şekilde. Nasıl ligde şampiyon olduysak Şampiyonlar Ligi'nde de Galatasaray'ı e, takımımızı en iyi şekilde e, orada da temsil edeceğiz ve başarılı olacağız diye düşünüyorum.
Sevgili seyirciler, basketbola ilişkin bir transfer haberimizle devam ediyoruz. Gelsin ekranlarınıza. Galatasaray'a hoş geldin Will Cummings diyor. Galatasaray Spor Kulübü yaptığı paylaşımda Galatasaray erkek basketbol takımımız iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu yaz transfer döneminin son transferine otuz iki yaşındaki tecrübeli oyun kurucu Will Cummings'i bir yıllığına sarı kırmızılı renklerimize katarak tamamladı. Will Cummings son olarak İsrail takımlarından Hapoel Tel Aviv forması giymekteydi. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda Darüşşafaka formasıyla ligimizde boy gösteren Birleşik Amerikalı yeni transferimiz Will Cummings'e Galatasaray ailesine hoş geldin diyor. Parçalı formasıyla başarılarla dolu bir yıl diliyoruz. Bu haberimizle birlikte ana haber bültenimizi noktalıyoruz. Sevgili seyirciler, gelişmelerle yarın gün boyunca karşınızda olacağız. Mutlu akşamlar, iyi hafta sonları. Hoşçakalın.